Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben dünyanın en karizmatik adamı İbofesör ve bu konu tartışmaya falan açık değil kardeşim. Bugün sizlerle sizlerin bana incelemem için önerdiği bir videoyu, bir konuyu inceleyeceğiz dostlar. Sam Sulek'in son vücut formu. Görmediyseniz ekrana vereceğim kardeşim. Formu gördükten sonra kafayı yiyeceksiniz. Kendisi hayatı boyunca eriştiği en sağlam, en kaliteli vücuda şu anda sahip durumda. Bakarsanız her yerinden lifler fırlıyor, damarlar fırlıyor. Çok acayip bir hale gelmiş dostlar. Adam neden bu forma geldi? Neden hayatı boyunca işte zaten biliyorsunuz. Sam Sulek'in sosyal medyadaki olayı şu. Vücut geliştirme yapmayı seven bir adam. Normalde yarışma yapmayı düşünmeyen bir adam. Kendisi de böyle diyordu zaten. Ben yarışma yapmayı düşünmüyorum, işte vücut geliştirmeyi keyfine yapıyorum. Kütle kazanmaya çalışıyorum. Olabildiğince iyi bir fiziğe gelmeye çalışıyorum diyordu. Ama şu anki formuna bakarsanız bildiğiniz podyum fiziğine gelmiş kardeşim. Bu kadar düşük yağ oranlarına normalde düşmezdi. Daha önce bu adamın yaptığı definasyonları gördük. Hiçbir zaman böyle paramparça yüzde dört beş yağ oranlarına indiğini görmedik. Birçoğunuz o yüzden şu soruyu soracaksınız. Profesör, bu adam niye bu vücudu yapıyor kardeşim? Podyuma mı çıkacak diye soracaksınız. Doğru bildiniz dostlar. Evet, adam üç gün sonra podyumda. Bugüne kadar bize söylememişti yarışacağını. Hatta hatırlıyorsanız ben Sam Sulek üzerine bir video çekmiştim. Sam Sulek'in biraz kütle kaybettiğini söylemiştim. Biraz definasyona girdiğini söylemiştim. Hatta bazı tahminler yürütmüştük. Sam Sulek eski şeyden Fouad Abiad'ın bulunduğu o supplement markasından ayrılmıştı. İşte Jay Cutler'la görüşmeler yapmıştı. Jay Cutler Sam Sulek'e demişti ki vücudun güzel, altyapısı güzel, biraz daha çalışıp podyuma çıkman gerekiyor. Kendini kanıtlaman gerekiyor. Senden bunu istiyorum. Tavsiyeler vermişti Jay Cutler Sam Sulek'e. Aynı zamanda Sam Sulek Jay Cutler'dan sonra Urs'la, Urs'u biliyorsunuz. Normalde klasik fizikte bildiğiniz Chris Bumstead'le beraber, Ramon Dino'yla beraber top üçte yer alan, top level'da ilk üçte bulunan bir klasik fizik vücut geliştirmecisi kardeşim. Urs da dedi ki kardeşim senin altyapın var. Sam'e söyledi. Altyapın var. Biraz daha hazırlanıp gel bizle podyuma çık kardeşim diye. Gitti Sam Sulek'e tavsiye verdi. Ondan sonra Sam Sulek'in kafasında ışıklar yandı. Lan ben böyle güzel bir fizik yapmışım. Sosyal medyada da acayip takipçilerimiz var. Biz niye bir denemiyoruz ya kendimizi kanıtlamayı? Belki de gerçekten derece yapacağız kardeşim diye bir fikire sahip oldu Sam Sulek. Ondan sonra çalışmaya başladı kardeşim. Ben o videoda söylemiştim. O zamanlar bilmiyorduk. Sam Sulek henüz kimseye açıklamamıştı bu durumu. Ben demiştim bakın bu adam klasik fizikte çok büyük ihtimalle yarışacak. Aklınızda bulunsun demiştim. Şu an bir bakıyoruz adam üç gün sonra klasik fizikte yarışacak kardeşim. Ama şeyi söyleyeyim size, şu anda klasik fizikte yarışacak derken bildiğiniz Urs'la veya Ramon Dino ile beraber aynı podyumda olmayacak. Önce bir klasik fizik elemeleri var. Arnold Classic elemeleri var. Bu elemelerde derece yaparsa Urs'la bildiğin Ramon Dino ile beraber, Chris Bumstead zaten emekli oldu, o artık yok. Top level'da belki podyumda şeyi göreceğiz.
bizim elemanı Sam Sulek'i göreceğiz kardeşim. Nasıl yapar podyumda, profesyonel seviyede Arnold Classic'te nasıl yapar bilmiyorum ama şu elemelerde ilk yarışacağı yarışmalarda, seçmelerde yani başarılı olacağını düşünüyorum dostlar. Çünkü seçmelerde, eleme yarışmalarında top level sporcular çok az olacaktır. Çok nadir olacaktır. Sam Sulek'in bu yarışmada dereceye gireceğini düşünüyorum. Dereceye girdikten sonra da eğer podyumda, klasik fizikte, top level'da yarışmayı düşünürse artık Ramon Dino ile beraber, Urs'la beraber Sam Sulek'i de Arnold Classic'te yarışırken görebiliriz dostlar. Mükemmel bir şey olur. Bu kadar takipçiye sahipken, milyonlarca insan bunu izliyorken bir de çıkıp klasik fizikte, Arnold Classic'te güzel bir şeyler yaparsa mecrayı tekrardan sallar kardeşim. Zaten mecranın zirvelerinde bir adam. Bir de böyle bir şey yaparsa acayip şeyler görürüz. İnanılmaz bir fiziğe gelmiş. Şu an zaten yaptığı diyete falan bakarsanız kafayı yersiniz kardeşim. Adam neredeyse sıfır karbonhidrata yakın besleniyor. Günde iki saat, iki buçuk, bazen üç saat kardiyo yapıyor kardeşim. Bunun üzerine sağlam antrenmanları var. Ve tabii ki atlamamız gereken bir şey daha var kardeşim. Acayip anabolizanlar kullanıyor dostlar. Cildinde bazı problemler görüyorsunuz. Eskiden var olan akneleri tekrardan kendini göstermeye başladı. Bunun sebebi de aldığı steroidleri ciddi seviyede yükseltmiş olması kardeşim. Çok düşük kaloriler alıyor. Normalde doğal bir insan Sam Sulek kadar düşük bir kalori alırken, o kadar fazla kardiyo yapıyorken, o kadar ciddi antrenmanları yapıyorken kas kaybetmemesi imkansız. Bir deri bir kemik kalırsın, bütün kasları kaybedersin kardeşim. Bu kadar sert diyet, bu kadar sert kardiyo, bu kadar sert antrenmanı birleştirdiğin zaman doğal olarak ne hormonun kalır, ne metabolizman kalır, ne sağlığın kalır, ne ruhsal dengen kalır kardeşim. Ama ne oluyor? Sam Sulek dışarıdan hormon aldığı için bu süreçte kas kaybetmeden mükemmel sertlikte bir fizik ortaya çıkarıyor. Şimdi şeyi söyledik sizlere. Bu adamın elemelerde başarılı olup olamayacağını konuştuk. Elemelerde iş yapacağını düşünüyorum. Elemelerde kazanıp dereceye girip podyumda Urs'la, işte Ramon Dino'yla beraber Arnold Classic'te yarışabileceğini düşünüyorum ama Arnold Classic'te, yani top level'da Urs'un olduğu, işte Ramon Dino'nun olduğu, diğer top level üst seviye atletlerin olduğu yarışmada ne yapabilir? Dostlar, çok ciddi şeyler yapabileceğini düşünmüyorum. Şimdi Sam Sulek'in vücudu çok iyi. Bel olarak bir tık yeterince ince beli olmadığını söyleyebiliriz. Yine ince beli var ama klasik fizikteki adamların beli neredeyse yok anasını satayım. Böyle üçgen, Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan cin gibi böyle üçgen oluyor elemanlar. Sam Sulek'te onu pek göremiyorum. Aynı zamanda klasik fizikteki elemanlar, elemanların işte karın kası genetikleri, göğüs genetikleri, omuz patlaklıkları, kas simetrileri, kasların bağlanma şekli inanılmaz estetik görünüyor. Bak, Chris Bumstead'in vücudunu hatırlıyorsunuz zaten. İncecik bel, geniş omuzlar, Yuvarlak göğüsler, patlak omuzlar, acayip güzel bir fizik vardı. Klasik fizik dediğiniz zaman bir portre canlanıyor. Kasların bağlantı şekilleri falan. Ben bunun Sam Sulek'te olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha kas kütlesi Sam Sulek'in çok böyle patlak pörtlek değil, biraz düz bir kas kütlesi var. Umarım anlayabiliyorsunuzdur beni, böyle patlak, keskin, hatlı, acayip hatlı şeyler yok Sam Sulek'te. Yine güzel görünen, total olarak güzel görünen bir fiziği var. Dediğim gibi elemelerde iş yapabilecek bir fiziği var ama top seviyede, en yüksek seviyede. Kas kütlesi yeterli olsa bile görünüşü, kasların şekli, bağlanma şekli, simetrisi, bel inceliği, omuz genişliği falan derken bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman en üst seviyede pek bir derece yapabileceğini düşünmüyorum dostlar. Yani genetiği, kas şekli, görünüşü buna izin vermiyor. Bak kütle olarak yetişir onlara ama görünüş olarak bir klasik fizik var mı? O konuda pek ihtimal vermiyorum dostlar. Böyle top üçte bulunacağına ihtimal vermiyorum. Belki de şunu yapabilirler. Baktılar işte klasik fizikte yetmiyor. Genetikleri yetmiyor. İleride belki open siklete geçebilir. Daha fazla kas kütlesi koyup canavarlarla yarışma ihtimaline girişebilir ama bu riski alır mı bilmiyorum. Çünkü üzerine çok daha fazla kas kütlesi koyması gerekecek. Anabolizanları da arttırması gerekecek. Biraz daha fazla risk alması gerekecek. Bunu yapar mı, bunu tercih eder mi bilmiyorum ama genel olarak her ne kadar elemelerde bir şeyler yapıp Arnold Classic'te en yüksek sevi- seviyedeki atletlerle yarışabilme potansiyeline sahip olsa da o yarışa çıktığı zaman top seviyede, en elit seviyedeki Ramon Dino, Urs gibi adamları geçebileceğini düşünmüyorum. İlk üçe girebileceğini de düşünmüyorum dostlar. Sahip olduğu bu genetikle beraber. Sonuçta biliyorsunuz, siklete göre genetikler önemlidir. Klasik fizikte yarışıyorsanız kaslarınızın şekli, belinizin inceliği, omuzun genişliği önemli kardeşim. Yine estetik fizikte yarışıyorsanız bunlar yine önemli. Oran, orantı, simetri yine önemli. Her şeyde yarışırsın, open siklette yarışırsın, ayı gibi olmaya çalışırsın. Yine simetri falan önemli ama orada biraz daha kas kütlenin fazlalığı ve kuruluğun, sertliğin, kondisyonun önemli. Orada simetri biraz kaymış olsa da çok problem olmuyor. Mesela Jay Cutler gibi adamlar çok acayip simetrik bir vücuda sahip değildi. Beli bir miktar kalındı. Acayip simetriye sahip değillerdi ama acayip kas kütlesi olduğu için ve çok kuru olduğu için open kategoride şampiyon olabiliyordu. Yani acayip güzel bir kas bağlantı şekline, bel inceliğine, omuz genişliğine sahip değilsen open kategoride acayip bir kas kütlesi kazanıp paramparça olup şampiyon olabiliyorsun. Ama bunu klasikte veya atletik fizikte yapamıyorsun kardeşim. Men's fizikte yapamıyorsun. Sam Sulek hakkında söyleyebileceğimiz şeyler bunlardı dostlar. Şu anda anabolizan olarak da dediğim gibi acayip dozlara çıktı.
Normalde bir önceki videomda şundan bahsetmiştim. Sam Sulek dozlarını düşürdü. Biraz daha kütleyi azaltıyor. Çünkü eskiden çok daha ağır bir kütleye sahipti. Şeyde biliyorsunuz, klasik fizikte yarışacağınız zaman boyunuza göre belli bir kiloya çıkabiliyorsunuz. Örneğin bir seksen boyundasın. Sallıyorum seksen beş kiloyu geçemezsin. doksan kiloyu geçemezsin. Böyle bir kilo sınırı var kardeşim. Boyun buysa kilon da bu olmak zorunda. Daha fazlasına çıkamazsın. Böyle bir kural var. Sam Sulek de bundan kaynaklı fazla kütlesi vardı. Anabolizanları biraz düşürerek bu kütlenin belli bir miktarını kaybetti. Şimdi yarışmaya hazırlandığı için acayip diyet yapıyor. Bu diyetle birlikte kas kütlesi ekstra kaybetmemek için anabolizanları tekrar yükseltti. E, acayip bir yağ oranında bütün kas kütleni korumak istiyorsan, dolu görünmek istiyorsan, podyumda sert bir şekilde bulunabilmek istiyorsan anabolizanları yükselteceksin. Şu anda da Sam Sulek çok ciddi dozlarda anabolizanlar kullanıyor dostlar. Eğer klasik fizikte bu elemeyi geçip klasik fizikte yarışıp Arnold Classic'te dereceye giremediğini görürse belki de yarışmaktan vazgeçebilir. Open Siklet'e çıkmaktan vazgeçebilir. Belki bir deneme amaçlı bunu yapıyor olabilir. Benim tahminim bu yönde ama başarılı da olursa acayip şeyler görebiliriz. Bundan üç gün sonra yarışma olacak. Yarışma olduktan sonra sonuçlardan sizi tekrardan haberdar ederim dostlar. Sonuçları da görmek istiyorsanız videoyu beğenin, yorum yapın. Aşağıya da o bölümü çekmemi istediğinizi belirtirsiniz bana. Final bölümde de yani podyuma çıktıktan sonra sonuçları da burada sizlere anlatırım dostlar. Sam Sulek'in son durumunu sizler için incelememi istediniz. Böyle bir inceleme yapmış olalım dostlar. Buna benzer daha fazla video görmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör Instagram'dan takip etmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın dostlar. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.